Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen anlatalım küpecik peynirini.
Evet, küpecik peynirlerimiz toprağın altında çok uzun süreli, ortalama yaklaşık 8-9 ay, 1 yıl civarında toprağın altında kalıyor.
Fermente oluyor.
Fermente oluyor ve tamamen yağlanıyor. Küpecik peynirimizin şöyle bir özelliği vardır. Çankırı'da küpecik peynirini kullanmadığımız kahvaltı haricinde yine Çankırı pidesi, aynı şekilde küpecik peynirimizle beraber kahvaltılıklarımız, pide çeşitlerimiz hepsinde soframızda bulunan bir peynirdir. Çok lezzetlidir. Üzeri tamamen küpümüzü açtığımızda küflenir. Bu da hakikaten çok sağlıklıdır, faydalıdır. Herhangi bir katkı yoktur, herhangi bir şey yoktur. Çankırı'ya hastır, coğrafi işaretli bir üründür. Bu peynirin yoğun bir şekilde yağlı bir peynirdir. Yağ tercih edilir. Çok hoş bir peynir.
Kaç kilo sütten yapılıyor onu da soralım.
Yani ortalama şöyle söyleyeyim.
Genelde
Yaklaşık 13-14 kilo sütten yaklaşık 1 kilo peynir elde ediliyor.
normal bildiğimiz kaşar peyniri gibi yani.
Evet, kaşar peyniri gibi ama ondan daha yağlıdır. Toprağın altında beklediği için fermente oluyor. Yağını tamamen bırakmıyor. Yani böyle mesela şöyle söyleyeyim, kalıp gibi sıktığımız zaman bir kalıp şeklinde alıyor direkt. Hiçbir şekilde bozulmaz. Küpecik peynirin özelliği budur.
Nasıl tüketilmesini öneriyorsunuz?
Yani genelde biz Ramazanlarda özellikle tarhana çorbamız vardır burada. Tarhana çorbasının üzerinde küpecik peyniri atarız. Ve Çankırı pidesi dediğimiz kuru oğlak kıymasının içine de özellikle hafta sonları insanlar evlerine kuru kıymanın içine küpecik peyniri, yağlı peynir katarak o kuruluğunu alırlar. Bu da hoş bir lezzet verir. Yani özellikle sabah kahvaltısında pidenin içinde her şeyde kullanılabilir. Tam yağlı olduğu için.
Burada restoranınızda müşterilere ikram ediyorsunuz.
Veriyoruz. Müşterilerimize de ikram ediyoruz. Tabii.
Aynı zamanda isteyenlere de satıyorsunuz.
Tabii.
Tura gelen arkadaşlar şöyle gösterelim.
Satıyoruz, evet. Evet.
Tuz Ekspresi turunda turistik.
Evet.
Burada isteyenlere otogara kadar da teslim ediyorlar. Akşam alabiliyorlar.
Evet, teslim edin. Evet, evet. Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Böyle kalıp şeklindedir hiçbir şekilde. Bakın. Kalıp gibi çıkar. Bu şekilde peynirimiz çok lezzetlidir. Küpecik peynirimiz. Afiyet olsun herkese.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.